Efendim bir görüntü getireceğiz ekranlarınıza. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkan adayı, AKP'nin adayı Murat Kurum. Bir yandan Murat Kurum da çalışmalarına devam ediyor. Sosyal medya üzerinden örgütlenenler, Murat Kurum'un o gün bulunacağı noktaya gidenler ve çoğunluğu da elbette TOKİ mağdurları. Geride kalan dakikalarda ekranlarınıza getirmiştik. Bir de Kanal İstanbul sorularıyla karşı karşıya kalıyor Murat Kurum. İstanbul Başakşehir'de kentsel dönüşüm mağduru Şahintepe Mahallesi sakinleri Murat Kurum'un etrafını kuşattı. Dediler ki bize verilen sözler ne oldu? Murat Kurum dedi ki biz o sözleri tuttuk, hepsini yerine getirdik. Yurttaş dedi ki hayır, hiçbir söz tutulmadı, hiçbiri yerine getirilmedi. Gelin o zaman bakalım, izleyelim neler yaşandı o anda.
Müsaade edin, bir müsaade edin. Sakin olamıyorum. Evim gitmiş, evimin yeri gitmiş. Belediye benim evimin yeri kesmiş bitirmiş. Başkanım niye içeride dinlemedin bizi? İçeri koymadılar. Bir dakika ablam. Başkanım 2019'da Esma Hatun Camii'nde bana söz vermiştiniz, hatırlıyorsunuz. Yanınıza geldim.
Yaptın mı sözümü, tuttun mu?
Hiçbiri olmadı ki başkanım. İmar dediniz.
Verdik mi?
Gelmedi.
Verdik mi? İmar barışından bahsediyor. Vermediniz. Yaptınız, yaptık mı? Yapmadınız. Sözümüzü tuttuk mu? Tutmadınız. Yani yurttaş Murat Kurum'dan kendisine verilen sözlerin tutulmasını istiyor. Şimdi devam edelim. Seçim yarışı sürerken son günlerde o cephede, karşı cephede, özellikle MHP cephesinde süren bir tartışma gelecek ekranlarınıza. Alparslan Türkeş'in oğlu Kutalmış Türkeş, İYİ Parti'den belediye başkan adayı kardeşi Ayyüce Türkeş'e yönelik eleştiriler üzerine sosyal medya hesabından açıklamalar yapmıştı. Zehir zemberek açıklamalardan bahsediyoruz. Sonrasında da kendisine gelen yanıtlarla bir tartışma ortaya çıkmıştı. Tele1'de yayınlanan ve Zeynel Lüle, Tele1 Ankara temsilcisi Zeynel Lüle'nin hazırlayıp sunduğu Gerçeğin İzinde programına konuk olan doçent doktor Fatih Yaşlı, yani siyaset bilimci Fatih Yaşlı, MHP'nin kendi içindeki bölünmelerinde de şiddet olduğunu, şiddet barındırdığını ifade etti ve yaşanan bu tartışmayı bakın nasıl yorumladı.